Türkiye'de bu infaz yasası e, paketi çok fazla suç tipi üzerinden, kimlerin kaldığı, kimlerin kalmadığı meselesi üzerinden değerlendirildi. Ama aslında e, değerlendirilmesi gereken yer böyle bir şeye niçin ihtiyaç oldu? Yani biz sonuçları tartışıyoruz, sebepleri tartışmıyoruz. Bundan e, 4 sene önce, 15 Temmuz dolayısıyla da yine buna benzer bir şey... E, gündeme geldi. Neden bu Türkiye'de sürekli gündeme geliyor? Çünkü Türkiye'de son 15 yıldır bir kitlesel hapsetme olgusu yaşanıyor. Yani Türkiye'de son e, 7 yıllık bir e, zaman diliminde infaz kurumlarına kapatılan nüfus %272 artmış durumda. Şimdi e, kitlesel hapsetme olgusuyla karşı karşıyasınız. Sürekli sayı artıyor ve siz e, topluma bir de af yok diye e, işte infazla ilgili düzenlemeler yaparak e, bir şey yapıyor musunuz gibi e, bir şey göstermeye çalışıyorsunuz. Ama e, aslında yapılan şey Mahkemelerden verilen atıyorum 20 yıllık bir cezanın yarısında uygulanmamasıdır. Yani e, infazla ilgili düzenlemeler e, bu, bu demek yani cezaevlerinde yer olmadığı için Cezaevlerinde bizim e, inşa edebileceğimizden ya da herhangi bir ülkenin inşa edebileceğinden daha fazla insan bulunduğu için Türkiye'de cezaların çok uzatılmış olmasından, infaz sürelerinin çok uzatılmış olmasından dolayı bir yer meselesi söz konusu. Dolayısıyla biz dolduruyoruz, sonra boşaltıyoruz, sonra dolduruyoruz yeniden, tekrar boşaltıyoruz ve e, belki kamuoyunun bilmediği çok önemli bir şey var. Cezaevinden insanları bu şekilde herhangi bir e, programla e, re-entry dediğimiz bir kavram var. Yani topluma tekrar uyum göstermeleri için bir takım şeyler yapmadan saldığınızda zaten bir sonuç alamıyorsunuz. Cezaevinden zaten sonuç alabildiğinizde e, çok şüphe götürür ama e, insanlar tahliye olduktan, üçte ikisi hükümlülerin e, tahliye olduktan iki sene içerisinde tekrar cezaevine dönüyor. Dolayısıyla biz ee, burada e, işe yarar. Herhangi bir şey yapmıyoruz. Zaten bunu koronavirüsü virüsü için yapmıyoruz.